Cebini ilgilendiren önemli bir konu var. Gıda fiyatlarındaki artış, bu çok konuşuluyor. Şimdi efendim bir denetleme süreci, daha önce soğanda da yaşanan bir süreç söz konusuydu. Tarlada üreticinin sattığı fiyatla markette ya da pazardaki fiyat arasında gerçekten büyük bir uçurum var. Ve bu çok konuşuluyor. Herkesi de etkileyen bir durum. Bir hal yasası hazırlığı içinde olunduğunu biliyoruz. Bu konuyla ilgili önlemler, bu yasayla ilgili bilgiler, detaylar nelerdir?
Şimdi yani burada özellikle hal yasası konusundaki bu çalışmamızı Sermin Hanım bir defa devam ettirmekte kararlıyız. Çünkü arada ne kadar aracı, komisyoncu, şu bu olursa o zaman üreticiyle tüketici arasındaki bu istasyonlar neyi artırıyor? Maliyeti artırıyor. Bir diğer olay, şimdi hal yasası ile beraber bütün bir defa frigorifik araçlar burada devreye girecek. Bütün soğutma sistemleriyle modern haller kurulması büyük şehirlerimizde özellikle ürünlerin sağlıklı bir şekilde halka ulaşmasını da sağlayacak. Bunları yaptığımız zaman tabii ki bu sıkıntıları da büyük ölçüde aşacağız. Şimdi yani kusura bakmasınlar, birileri maalesef, yani biz biliyoruz ki bu benim vatandaşımdan, tarımla uğraşan halkım, yani domatesi yani 2 liraya, 3 liraya oradan satıyor. Ama geliyorsunuz öbür tarafta 8 lira, 9 liraya, 10 liraya, hatta bazen daha da yüksek fiyatla satıldığını görüyoruz. Bu nereden kaynaklanıyor? Aracıdan, tefeciden kaynaklanıyor. Şimdi bu işi böyle götürmek, sürdürmek mümkün değil. Şimdi bazı arkadaşlar belki siyasi endişeyle, ya işte bunu böyle düşünmeyelim, şöyledir, böyledir filan. Yani bunu böyle düşünmeyeceğiz, ne yapacağız? Bizim görevimiz devlet olarak nedir? Halkına hem sağlıklı ürün yedirmektir, hem de daha ucuza ürün yedirmektir. Yani bunu bizim başarmamız şart. Mesela bunu aynen ette de yaptılar. Ve ette o zaman müdahale etmek zorunda kaldım. Nedir? Dedim ki ithal edeceğiz. Hemen işte burada üretenler ne yapacak? Kardeşim tamam da o da fırsatçılık yapmasın. Biz de ne yaptık? Yurt dışından et ithal ettik. Çünkü o ara 35 lira, 36 lira, 37 liraya kadar kıyma çıktı. Kıymanın fiyatı.
Şimdi ise bu fiyatlar 30'un altına düştü. Ve yine ben söylüyorum arkadaşlarımıza. Yani aynen bu böyle devam ederse biz et ithaline devam ederiz. Et ithalinde de yine aracılara maracılara fırsat vermeden bunu da en ideal şekilde planlamamız lazım. Yani burada da Gıda Tarım Bakanıma da söylüyorum. Burada da bir planlama eksiğimiz olmaması lazım. Bunu da başarılı yürütmemiz lazım. Ve sağ olsun bakanımız da bu konuda bu hassasiyeti gösteriyor. Aynı şekilde tarlada ürünü bunu hale ulaştırmak ve halden bunun satışını da en uygun fiyatlarla, en uygun imkanla, sağlıklı bir şekilde vatandaşımıza ulaştırmak gayreti içinde olmamız lazım. Örneğin mesela şimdi piyasalarda orada da poşeti filan hani kaldırma noktasına geldik. Bize bazıları dediler ki ya bez torba olayını gündeme sokmayın. İşte yani bu sene de böyle geçsin. Yine biz naylonla bu işi yapalım. Bunlar basit hesaplar. Biz büyük düşünmeliyiz. Bakın şu anda bez torbanın kullanımı mevcudun %55, %60'ına ulaştı.
Ve sadece bir ayda.
Bir düzenlemeyle bunlar yapılıyor.
Bir düzenlemeyle.
Evet.
Çok kısa sürede.
Niye? Herkes hakikati görüyor. Ya bizim analarımız ya file ve bez torba. Ve ne yapardı? Bir kere kullanmıyor onu. Geliyor, yıkıyor, tekrar tekrar kullanıyor. Ve üstelik de hijyense onda daha hijyen.
Yurt dışında da zaten bez torbalar yaygın.
Aynı şekilde ve şimdi bakın bir anda hemen bu oldu ve bir huzur var, bir rahatlama var. Hakikaten bu niye böyle olmadı filan dendi. Şimdi birçok yerlerde arkası kendileri file dokuyor. Ve bir de tabii ben bir şeyin üzerinde ısrarla durdum. Dedim kenevire bizim yeniden dönmemiz lazım. Kenevirden kumaş ve kenevirden ürettiğimiz kumaşlarla da bizim Karadeniz'de de ona feritiko derlerdi. Onunla atlet, onunla fanile yaparlardı. Onu giyerdik. Rahmetli babam da onu çok çok severdi ve çok ciddi ter emicidir. Ondan dolayı da yani ter vücutta onda soğumaz. Böyle bir özelliği de vardı. Ve Ondan yapılan torbalarla aynı şekilde bu çalışmayı sürdürebiliriz. Nitekim Samsun toplantımda da söyledim. Mesela Vezirköprü'de bu şu anda çok aktif ve Kastamonu vesaire oralarda da bu çok çok aktif edildi.
Size de bir gömlek hediye edildi hatırladığım kadarıyla.
Bu anlamda yeni bir sektör
Rize'den de geldi,
Evet.
doğuyor anladığım kadarıyla.
buradan da geldi. Evet.
Efendim, hane halkının en gerçek sorunlarından bir tanesi bu gıda fiyatları ve hal anlamında bir reforma gidileceğini söylediniz.
Yalnız orada işte dediğim gibi yani bu işin üzerine üzerine gidiyoruz. Kimse siyasi endişeye kapılmamalı ve burada bu hal yasasıyla birlikte yani ben gerek marketler gerek bakkal dükkanları vesaire ama bir de tabii çarşı pazar. Şimdi çarşı pazar da markette fiyat böyle oldu, benim fiyatım da böyle olsun diyerek onlar da vatandaşımızı sömürmemeli.
Hane halkının yine merak ettiği, çünkü gençler merak ediyorlar. Ben askerliğimi yaptım ama yapmayan pek çok genç.